Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Bugün kabak reçeli yapacağım. Kabaklarımı soydum, güzelce temizledim, onları yıkadım, dilimledim. Şimdi küçük küçük doğrayacağız. Şöyle küçük küçük. Aslında çok da küçük de değil, şöyle normal boyut. İstediğiniz şekilde de doğrayabilirsiniz, kesebilirsiniz. Farklı kalıplarla şekil de verebilirsiniz. Şimdi kabaklarımızı doğradık. Bal kabağı bu arada. Şöyle bir leğen şöyle kabak, bir tane de toz şeker. Tekrar dolduruyoruz. Kabakla şekerin eşit olması gerekiyor. Tekrar şöyle dolduruyoruz. Şöyle kalanları da üstüne döküp bunlar şu şekil bir gece bekletiyoruz. İyice suyunu alsın diye. Yani bir gece beklettiğimiz kabaklarımız iyice suyunu saldı. Şimdi altını açacağız. Biraz piştikten sonra tekrar bakarız kıvamına. Reçelimiz pişti. Kıvamı da çok güzel ve denedim. Tabağa koydum. Soğuduktan sonra çok güzel katı bir kıvam oldu. Şimdi kavanozlarımıza doldurma zamanı. Bismillahirrahmanirrahim.
Çok güzel görünüyor. İnanın bir o kadar da tatlı, güzel. Şöyle bir kabaktan yaklaşık dört tane kavanoz çıkacaktır. Ben ikisini doldurdum. Sıcak sıcak kapaklarını kapatıyoruz. Kolay kolay bozulmaması için evet. Dediğim gibi hava almaması gerekiyor bozulmaması için ve sıcak kapattık. Afiyet olsun.